Cengiz Ünder'in bonservisi alınacak mı ve Beşiktaş İrfan Can Kahveci ile ilgileniyor mu?
Cengiz Ünder'in kontratında, kiralık kontratında zaten bir satın alma şeyimiz var, e, maddemiz var. Yani o maddeyi de zaten hızla doldurmaya doğru gidiyor. Çok iyi oynuyor Cengiz. Yine tekrar ediyorum. Keşke geçen sene gel alabilseydik. Olmadı. Malum hadiselerden dolayı. Bana göre daha Cengiz yüzde yetmişinde, yüzde yüz olduğunda çok daha Beşiktaş'a faydalı işler yapacak. İyi gidiyor. Bu şekilde de gitmesi bizim için çok önemli. Şartlar oluştuğu, oluştuğu takdirde de bonservisini alacağız tabii. Yani Cengiz gibi futbolcumuz olsun. İrfan Can Kahveci ile e, şu anda bir hani bir transfer dönemi değil. Başka yerde de oynuyor. Başka bir takımın futbolcusuyla benim burada yorum yapmam çok yanlış, abes olur. Fenerbahçe'nin futbolcusu. Cevap vere, yani verme gibi sor, soru, soruyu sormam bile bana göre hiç doğru değil. Şu anda bir futbol takımının iyi futbolcularından biri. E, cevap vermeyeceğim bu konuya.